Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir soğuk Türk kahvesi yapacağız. Genellikle her zaman sıcak olanını çektik, size gösterdik. Köpüklü Türk kahvesi veya Türk kahvesi nasıl rahatlıkla yapabilirsiniz, onların videosunu çektik. Kanalımızda isterseniz de oradan da bakabilirsiniz. Şimdi yapacağımız ise çok basit, süt kullanacağız ve soğuk olarak kullanacağımız bir Türk kahvesi yapacağız. İlk önce kahve kısmını yapalım. Sonradan da diğer kısmına geçelim. Hemen şöyle servis yapacağınız bardağın çeyrek kısmına kadar suyumu eklemem lazım. Biraz ben fazla ekliyorum ki o köpürme kısmına bazen suyu eksik olabiliyor. Şöyle servis yapacağım bardağın yarısıyla suyumu ekliyorum. Hemen yarım yemek kaşığı olacak şekilde Türk kahvemi ekledim. Ve ben şekerli sevdiğim için arkadaşlar şekerli yapacağım ama isterseniz de siz farklı tatlandırıcılar da kullanabilirsiniz. Bal veya hiç şekersiz de yapabilirsiniz. 2 adet de toz şeker kullandım. Ocağımın üstüne almadan önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra ocağın üzerine bırakacağım ki daha güzel, rahat bir şekilde köpürsün. Kaşığımı da kenara alayım. Hemen ocağımın üzerine alıyorum. Siz biraz daha orta ateşte yaparsanız da daha iyi olur. Ben videoda olduğum için büyük gözle yapacağım. Şöyle kısık ateşe alayım. Hemen buzumu alayım. Devam edelim. Soğuk yapacağımız için buz kullanmanız gerekli arkadaşlar. Eğer çok fazla soğuk içemiyorsanız da 1-2 tane kullanabilirsiniz. Hemen şuradan buzlarımı çıkartayım. Şöyle benim buz küplerim biraz büyük olduğu için 2 adet buz küpümü ekledim. Hemen kenara bırakalım. Sütümüz de aynı şekilde soğuk. Ama sütümüzü şöyle önceden biraz köpürteceğiz. Şöyle bitki çayı demleme aletlerimizden biri olan kabımıza ben genellikle böyle yapıyorum. Sütümü ekliyorum. Eksik kalırsa zaten gerisini tamamlarız diye düşünüyorum. Biraz daha ekleyeyim çünkü bardağım biraz ince uzun. Bunu da biraz köpürteceğiz sütümüzü. Yani isterseniz onu da yapmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şöyle biraz çok çabuk rahat bir şekilde de köpürüyor zaten.
Sunumda da iyi oluyor arkadaşlar. Sizin de varsa bu tarz köpükler yapabilirsiniz. Çok iyi oluyor. Kahvem de olana kadar biraz kahvemin altını açacağım. En son yaptığımız Türk kahvesini ekleyeceğiz. Üzerine sütümü biraz köpürtüyorum. Süslemede şöyle bir tane pipet kullanacağım ama isteğe bağlı. Siz isterseniz de bunu yapmayabilirsiniz. Evet. İstediğim şekilde köpürdükten sonra bardağıma ekliyorum sütü. Geri kalan kenara bırakıyorum. Kahvem de kabarıyor. Tam kabardıktan sonra hemen alacağım. Çok basit, rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Pratik. Evet, kahvem de oldu. Şimdi en son olarak kahvemizi ekliyoruz ama yavaş yavaş ekleyeceğiz. İçerisinde buz olduğu için zaten rahat bir şekilde. En son şu sunum aşaması çok güzel oluyor. Üst kısmını köpük yaptığım için full köpük olacak. Alt kısmında ise kahvem. Kahveyi olduğu kadar yavaş yavaş eklemeye dikkat edelim. Evet. Çok güzel oldu. Köpüğü de istediğim gibi köpük oldu. Hemen pipeti de açıyoruz. Ekliyorum içerisine yavaş yavaş. Buzlarım da zaten eridikçe rahat bir şekilde olacak. Şöyle çok güzel, sizin de yapabileceğiniz arkadaşlar soğuk Türk kahvesi. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Çok basit. Hepinizin evinde rahat bir şekilde bulabileceğiniz şekilde olan bu kahvemiz enfes, tadını mutlaka deneyin. Tatlandırıcı olarak sonradan yine içerisine ekleyebilirsiniz. Ben çok tatlı kahveler içtiğim için şekerli. O yüzden köpük kısmında mutlaka yapın. Çünkü şöyle çok güzel köpük oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.